Selamlar arkadaşlar. WordPress Scanner yani WPScan Kali Linux üzerinde default olarak geliyor. Eğer gelmiyorsa da WPScan'in GitHub'ından kendiniz direkt kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi ben size burada uzun uzun WordPress güvenliğinden bahsetmeyeceğim. WordPress bildiğiniz üzere bahsetmeyeceğim bu arada çünkü WordPress güvenliğinden bahseden birçok YouTube videosu bulabilirsiniz. WordPress sistemler biliyorsunuz dünyanın en çok kullanılan web sistemleri. wpscan tool'u sayesinde de WordPress üzerinde bazı işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben kendi web sitemi bugün size örnekleyerek bu işlemleri gerçekleştireceğim. Herhangi bir kişiye veya kurumun web sitesine zarar vermektense veya tarama yapmaktansa kendi web sitem üzerinde bu işlemleri gerçekleştiriyorum. Sizler de bu tool'u sadece güvenlik amaçlı kullanırsanız çok iyi olur. Ama sorgulamalarda gerçekleştirebilirsiniz. Yine belli parametreleri deneyerek. Örneğin U parametresi, işte ilgili komut yazıp sonuna U koyarsanız ilgili web sitesinin, yazmış olduğunuz web sitesinin kullanıcı adlarını, yani yönetici kullanıcı adlarını sizin için listeliyor. Eğer sonuna T koyarsanız ilgili sitenin kullanmış olduğu temayı listeliyor. Sonuna P koyarsanız ilgili web sitesinin kullandığı WordPress pluginleri, WordPress eklentilerini sizin için listeliyor bu tool. wpscan tool'u <clears throat> WordPress tarafında oldukça kullanışlı bir tool. Oraya hangi WordPress sitesini yazarsanız ona ait kullanıcı adlarını sizin için, yönetici hakkına sahip kullanıcı adlarını sizin için listeliyor. Bir de tabii kendi içerisinde ufak bir brute force atak gerçekleştirebiliyor ama genellikle başarılı olamıyor. Çünkü varsayılan parolalar yer alıyorsa ya da çok basit seviyede bir parola varsa bulabiliyor arkadaşlar. Onun dışında <clears throat> bulamıyor. Ama tema bulma ya da plugin bulma tarafında başarılı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Sitelere ait, WordPress sitelere ait bilgileri wpscan tool'unu kullanarak rahatlıkla siz de sorgulayabilirsiniz. Görüşmek üzere.